Vücudumuzda pıhtılaşmayı engelleyici, kanı sulandıracak proteinler var mı sorusu sosyal medyadan aldığım en ilginç sorulardan bir tanesi. Evet, vücudumuzda bununla ilgili bazı proteinler var ama bunları anlatabilmek için aslında pıhtılaşma mekanizmasını bilmek gerekiyor. Pıhtılaşma mekanizmasını aslında üç ana başlık altında toplayabiliriz. Birinci ana başlık geçici bir pıhtı oluşturulması durumudur. Bir damar duvar yaralanması olur. Bu damar duvar yaralanma bölgesine bizim trombosit adını verdiğimiz pıhtılaşma hücreleri gelip yapışır. Yapışan trombositler böyle ahtapot tarzı kollar çıkartarak o kanama bölgesini kapatmaya çalışır. Bu aktive olan trombositler diğer bölgedeki trombositleri de çağırarak geçici bir pıhtı oluşturur. Bu birinci e, safhadır pıhtılaşmada. İkinci safhada, ikinci mekanizmada bu durumdan sonra bu pıhtının stabilleştirilmesi amaçlı artık koagülasyon faktörleri dediğimiz pıhtılaşma faktörleri devreye girer. Domino taşlarının ard arda devrilmesi gibi pıhtılaşma faktörleri de birbirlerini aktive ederek en son fibrin pıhtısı dediğimiz stabil bir pıhtı oluşturur. İşte bu ilk iki safhadan, bu ilk iki fazdan sonra artık doğal antikoagülan dediğimiz kanı sulandıracak proteinler devreye girer. Bu pıhtılaşmanın daha da devam etmemesi ve anormal pıhtı oluşmaması adına protein C, protein S ve antitrombin üç dediğimiz proteinler bu mekanizmayı sonlandırır. Tabii oluşan pıhtı bu sefer e, üzerine eklenecek yeni trombositlerle ek pıhtılar oluştura, oluşturabileceği için damar duvarının düzgün hale getirilebilmesi adına bu pıhtının da eritilmesi gerekir. O zaman bizim fibrinoliz dediğimiz üçüncü safha devreye girer ve buradaki en önemli protein de plazminojendir. Kısaca özetleyecek olursak, evet, kanımızda kanı sulandıran, pıhtılaşma mekanizmasının süreklilik arz etmemesini sağlayan bazı proteinler mevcuttur. Başlıcaları antitrombin, protein C, protein S ve plazminojendir. Bu proteinlerin eksikliği de tam tersine bizim trombofili dediğimiz tromboza eğilime neden olabilir.